Teşekkür ederiz.
Ben de Aynur Tunar. Oğlum bu camianın içinde. Ben de 30 yıl öncesine Adnan Hoca'da Ortaköy'de aynı apartmanda oturuyorduk beraberce. O zaman zaten Ankara'dan geldiler. Onlar da bir sene sonra bizden bir sene sonra taşındılar. Okula başladı, gitti. Aldığı biriken paralardan böyle kitap alırdı. Bizim çocuklar o zaman küçüktü. Onları öğretirdi, namazı öğretirdi, dini öğretirdi. Allah bin kere razı olsun. Yani oturdu ama hiç kesinlikle ondan rahatsız olmadı. Bir muhterem bir anneannesi vardı, rahmetli oldu. Şimdi annesi, bir de bir abisi var. Çok temiz kişiler. Yani buna böyle dedikleri o kadar zorumuza gidiyor ki. Benim oğlum geliyor, oturduğu zaman zaten dedikodu hiç bunlarda yok ki. Bütün Kur'an'ı tebliğ ediyor. Kur'an'ı anlatıyor kız kardeşlerine. Zaten Resulullah'ın bırakmış olduğu Kur'an-ı Kerim'i de onlar tebliğ ediyor. Bütün dünyanın her tarafına CD'lerde dergileri gönderiyorlar. Daha bunu nerede bu kötü çamur atması? Zaten bunu atan bir kişi de Allah korkusu onun içinde olsa böyle şey söylemez. Ve bunu da yani ne kadar enseleri kalın, nasıl bunu kaldırıyorlar, Allah'ın cevabını nasıl verecek? Bu resmen bir iftira. Allah ondan bin kere razı olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz.